Thank you. Ses gitti baba, ses yok. Ses finish game. Ses gitti ana. Ses daha yok. Bitti bitti. Ölüyor. Arda. Bak. <clears throat> Bu ne şimdi bu yani bu ne? <clears throat> Kuşu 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 kuşu. Elektrik gitti Arda arkamda. Buraya gelen yok. O amına koyayım ne ara öldü?
Abi bak net bir info vereceğim.
<clears throat>
Siyah kimdi? Yarrak kafalı ninja.
Siyah bendim.
Hasan laboratuvarda ölü. Oradan önümden çıktı.
Laboratuvarda mı ölü?
Kaçıyorsun. Evet, elektrikle kapatmış laboratuvardan çıkıyordum.
Ninja. Ninja açıklama yap Ninja.
Açıklama yap.
Ninja.
Geliyor mu?
Evet geliyor.
Şunu söyleyeyim. Ben hani Arda abiyle İslam abi ya.
Tamam yeterli. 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 Çok güzel bir açıklama.
Peki Ninja bir şey soracağım sana.
Yeterli.
Bir konuşabilir miyim?
Kimse de anahtar görevi olmamasına rağmen sen niye anahtar yerindeydin?
Ben şimdi gerizekalıyım değil mi abi? Ben bunu bilmiyorum. O yüzden anahtar yapıyorum. Bekliyorum birini.
Ben sana şunu soruyorum. Ninja şu an.
Yapacak mı diye.
Şimdi laboratuvarın içinde Hasan var ve sen oradan birden elektrikler kapanıyor ve sen koşu adımlarla laboratuvardan çıkıyorsun.
Benim abi roket yeri var ya.
Nereden görüyorsun Arda abi?
Roket yeri görev, roket görev
Harbi Arda, sen o
Sen
var ya.
nasıl gördün?
nereden?
Bir dakika.
Ben de sana şunu diyorum.
roket görevi.
Roketin orada değil.
Bir dakika, roket Aa konuşamıyordum.
roketten daha ilerideydin. Roketin ilerideydin.
Roket görevi var ya. Onu yapacaktım.
Hı.
Elektrik kesildi. Elektriği koşuyordum ve sen elektrik kesilmesine rağmen laboratuvara doğru gidiyordum.
Ben de o zaman şunu söyleyeyim. Nasıl gördün?
Nasıl görüyorsun sen?
Abi?
Nasıl görüyorsun?
Yuvarlak bir delik var ya. Yuvarlak delikte yani çarpışınca gözüküyor.
Ne çarpıştın mı sen?
Rengi siyah. Belli. Evet çarpıştım ve şunu söylüyorum. Adam diyor yani roketten geri döndüm. Roketten ilerisini laboratuvarın içinden geri dönüyor. Yalan atıyor pezevenk.
Ben vallahi laboratuvarın içerisine bile girmedim.
Vallahi.
Roketteydim.
O zaman ben de şöyle bir şey Allah çarpsın ki diyeceğim. Haydi.
Abi ben onu yanlışlıkla söyledim.
Hadi.
Tamam.
Vallahi yemin ederim. Böyle her şey yemin ederim. Ha, yemin.
Tamam o vallahi yanlışlıkla söyledim.
Her şey yemin.
Cidden refleks oldu.
Herkes yemin etsin. Yanlış yemin eden dinden çıksın amına koyayım. Böyle mi oynuyor oyunu?
Aa İslam yine konuşmuyor ya.
Abi, refleks oldu.
İslam vampir olabilir belki.
Ya Arda abi sen niye bana oynuyorsun ya?
Ben ses gitti Beko.
Gitmedim oraya.
Sesim gitti.
Roketteydim.
Lan oğlum dur sakin ol.
Sesim mi gitti?
Allah Allah.
He çok bağırdım.
Ha, daha demin soktum ya ondan olabilir.
Vardı.
Ya Bekir. Ya Yiğit'in yarıdan attıysa benze boş yapma küçüm.
Boş yapma yardım.
Abi ben skipledim.
Acıdan mı var?
Kendine dikkat et. Kendine dikkat et Bekir.
Sen de Sen de dikkat et.
Kendine dikkat et. Kendine çok dikkat et.
Sen de dikkat et.
Bak dikkat et.
Sen de dikkat et. El kamera odasında götünü sikmesin.
Bu arada kendi.
Mam sen mi siksen ben mi siksem? Ya birlikte bakalım hadi ya.
Beyler Bekir'i öldüren 50 TL.
Gel Bekir abi.
İslam'ı öldürene 100 lira.
<laughs> Bende o kadar para yok. Küçük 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 küçük.
Amına sikeyim.
Ya Bordo
Ne oldu gene aptal Bordo?
Bordo gerizekalı mısın?
Bakalım.
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Bordo ne diyeceğiz çok merak ettim.
Sessiz ol. Spice Ninja ışıkları açmak yerine aşağı gidiyorlardı.
He.
Evet.
Bu yüzden
mi yani?
Işıkları açıyordu. Ben de görev yapayım dedim bari.
Ya senin ben
Ya ben bir şey diyeceğim. Ben bir şey diyeceğim.
Bordo'yu asabilir miyiz Bordo'yu?
Ben Bordo'yu asabilir miyiz? Asabiliriz.
Aynen
Asabiliriz.
Kafanı sikeyim, veririm.
Bordo. Teşekkür ederiz.
Verin buraya.
Teşekkür ederiz Bordo.
Eğleniyor.
Bu güzel info için.
Info için eyvallah.
Çok iyi info.
Siz impostor beyninizi kullanın.
Bordo çok sağ ol.
Ben verdim abi. Ben senden çok şüpheleniyorum abi.
Vallahi bu çocuk aşırı mal ya. Bir insan bu kadar mal olabilir mi? Gideyim de bir kere sikeyim. No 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 no. Abone olma nasıl yüzü kaç? <coughs> Ah. E. Ah. Beyler, arkadan Emre geldi.
Çok öldüm, hiçbir şey demiyorum. Çok öldüm.
<laughs> Ben değilim. Bak anlatayım.
Anlat aga.
Ben oraya girdiğimde tam girerken öldürdü kardeş. Beni nasıl girer girmez öldüreceğim?
Tamam, sen geldin. Sen geldin oraya çıktı Emre.
<laughs> Geldim öldü de. Yani ben vurmadım kardeşim.
La kardeş ben yapmadım ki la kardeş ya.
Ben yapmadım biraderim.
Ben Sparks
<laughs> Ben yapmadım
Ne oldu abi? Olayı anlatsanıza.
anlatsam dur. <coughs> Peki sen anlatır mısın nasıl sikildiğini?
Ege böyle.
Ha, ben ölmedim ki.
Bekir abi ölmemiş ki.
Ya sikileceğiz zaten de <coughs> anlat sen anlat.
Ha. Ya kardeşim önce yani küçükler yani biliyorsun senden yarrağa doymadığın için sen anlatabilirsin. Bak şimdi çıkardım anlasın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet.
Boğazımdan çıkardığın için çok sağ ol.
anlatırsan ben anlatırım. Evet.
Boğazımdan çıkardığın için çok sağ ol. Boğuluyordum az daha.
Rica ederim.
<clears throat> Hala kanıtları var. Şimdi beyler ben Malbekir, Arda, Ege ve Emre. Arda orada mıydı?
Bir kere Arda yoktu kardeş.
Nerede?
Yok muydu?
Arda değildi
Ben
Arda'yı
kardeşim.
yoktum.
çıkardım.
Ben yoktum.
O zaman ben, Bekir, Sparks, Muti.
Mut yok.
Ben yoktum.
O da mı yok? Tamam bir daha.
Ben sağ alttaydım.
Sparks, ben, Emre, Bekir ve Ege.
Nerede ölü bulundu?
Sparks'tan konuşma, konuşma. Saniye oynama sikerim seni. Şu an olay çok ciddi. Şimdi bence Imposter Emre %50, El %50 de Sparks diyorum. Çünkü Bekir beni %100 sikerdi. Bak %100. Ben eminim.
Ne malum?
Ben eminim.
Ölü nerede abi?
Bak diyeceğim konuşma la. Sus lan. Ben Sparks diyorum.
Ben konuşmuyorum.
Garanti info.
İslam abi, ben de şöyle bir şey diyeceğim abi.
Bu arada bir şey diyebilir miyim arkadaşlar?
Şöyle bir şey diyeceğim. Ben de şu an bir kişi öldü değil mi oradan? Eğer iki tane katil olsaydı double giderdik.
Tamam sensin işte. Sensin işte.
Yani bizim dediklerimizin haricinde bir tane daha adam var.
Tamam senle Ninja. Bitti konu.
Ben seni öldürsem öldürürdüm abi.
Ninja mı?
100 lira dedi Bekir abi.
Öldürmedin. Üstüme oynadın.
Direkt öldürürdüm seni.
Abi şu ölü nerede öldü? Bir söyleyeyim mi? Bir nerede öldü?
Ben seni milletin ortasında öldürürdüm 100 lira dediği için.
Katil nerede öldü harbiden lan?
Ne soruyorum
Nerede öldü İslam?
Oğlum bizim
Ceset?
ya?
içimiz öldü.
5 dakika.
İçimizdeydi. İçimizdeydi.
İçimizde mi?
İşte siz neredeydiniz?
O zaman Spikes vardı oğlum içimizde.
Nerede? Nerede?
Sparks'la Emre sonradan geldi.
Emre sonradan geldi.
Sparks bekledi. Sparks bekledi. Kalabalık olmamızı bekledi. Sonra la!
O zaman Emre'ye la kardeş hadi görüşürüz kardeş.
Oğlum yapma, ben değilim oğlum.
Emre görüşürüz kanks.
Ya
Görüşürüz lan kardeş.
La kardeş ben ne yaptım la kardeş?
İslam oğlum. Oğlum impostor İslam ya. Allah Allah.
Lan kardeş görüşürüz.
Görüşürüz kardeş abi.
<laughs>
Muti Spikes'e ver.
Arda abi sen niye her elektrik kesildiğinde sağa doğru koşuyorsun?
Nice tıfıl götünü sikerim.
Bak terbiyesiz.
Şşş. Okey. Sıkıntı yok. Çok iyi. %78. Arda şu içine kapa oğlum ya.
Yapalım.
La git la git. Kuşun kuşun nanik. Na oğlum bir tane oyun var. Atsam mı diye düşünüyorum da atsaymış dur. Oyunu göstereceğim size dur. Türkçe yapıp değişik bir oyun. Kuşun kuşun. Eksi 35 ne oğlum? Ya. <clears throat> Bak seni astırmazsam götümü siksinler tamam mı? Seni astırmazsam götümü siksinler. Astıracağım bunu ya. Ventten mi çıktı ben niye görmedim onu?
Ben görmedim ki onu. Vallahi görmedim. Görsem tamam diyeceğim de görmedim onu. Diğeri Sparks. %100 Sparks. Oğlum gelme gelme ya. Lan git. Bu çocuk aptal ya. Ulan beni bağırtma. La imposter kimse gelsin öldürsün şunu ya. Bak kıkımı çıkartırsam götümü siksin. Bak öldürsün bunu. Gelsin öldürsün bunu. Öldür öldür. Ninja öldür şunu Ninja. Öldür şunu Ninja. Öldür Ninja.
Up, but they know.
Kıçın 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 kıçın. Arda siktire galiba. Güzel. Ay sikeyim. Buradan da geri dönmüyor ki. Yere kal sadece bir yere. Onu ben görmedim. Siz nasıl gördüğünüzü anlamadım. Muti yes no? Yes? Şşt. Kız gel kız. Gel gel. Naz yapma gel. Gel gel. Gel gel. Azıcık sikeceğim. Tamam çok sikeceğim. Gel gel. Gel gel. Naz yapma gel. Gel gel gel. Azıcık sikeceğim. Çok değil azıcık sikeceğim. Gel gel. <laughs> Kıçın kıçın. Kıçın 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 kıçın. No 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 no. No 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 no. La oğlum ne ya bu ne ya? Bu böyle bir oyun mu var ya? Arda gerizekalı mısın o beni tümörme siktir git.
Ya Arda siktir oğlum, gider misin?
Niye rahatsız mı oldun?
Lan gitsene şuradan. Maymun falan mısın? Yüzsüz ya. Ya öldür beni ya. Öldür beni. Öldür beni. Delikanlıysan öldürürsün beni. Bak adamsın. Ya senin amını ızdırabını sikeyim, tamam mı?
Selamünaleyküm.
Selam.
Rammus'u bafiledi. Yarrak kafalı Spikes. Amını
Benim amı siktir git mal.
Bu arada bu arada ben şunu söyleyeyim abi.
Ben ne yaptım?
Oyun başından beri Arda İslam'ın götünden ayrılmıyor. Spikes de arada sırada İslam'ın götüne yapışıyor.
Lan yarram. Ne olduğunu sana söyleyeyim mi?
Bir saniye.
İslam abi dedi ki siktir git yanından maymun musun dedi.
<laughs> Ya Arda şimdi yarrağıydım.
Ben de alındım buna. Ondan
Ya,
Nasıl yapacaksın?
sonra dedim ki senin bir daha götüne dolaşırsan piçim dedim. Siktir olup gidiyordum aşağıya. Ölü yerine baktım. Kim ölmüş kim kalmış diye.
ölüyü nerede buldun? Ölüyü nerede buldun?
Orada. Ben ölü bulmadım.
Ölüyü nerede?
Emergency'ye bastım. Kör gözünü sikeyim.
He pardon, özür dilerim.
Gittim amına koyayım.
Ha, bu benim impostor olduğum anlamına mı geliyor Arda?
Senin posta olduğunu
Bir şey söyleyeceğim.
Biz
anlamına yarrak Rammus yanında bıraktım.
Bir dakika.
Siktin adam 2 dakikada.
Arda abi.
Ninja ile
Bir
Oyundan sonra
laboratuvardaydık.
dakika.
salacağım.
Biz Ninja ile laboratuvardaydık.
Arda abi.
Evet.
Görev yapıyorum, görmüyor musun yukarıda?
Şimdi sana bir sorum var. Ölü cihazına baktın ya.
Ninja la Muti. Ne Muti'si lan?
Orada İslam abi yaşıyorken bir anda mı öldü yoksa baktığın anda ölü gözüküyor muydu?
Spike.
Oğlum bak ne oldu biliyor musun? İslam abi bıraktım. Aradan 5 saniye geçti hani yürüdüm. Ölü yerine geldim. Tıkladığımda İslam abi ölmüş amına koyayım.
Ben şunu düşünüyorum abi.
Ve yanında Spikes bıraktım.
Peki Arda geri oraya gidip reportlamak yerine niye emergency'ye bastın? Peki bunu anlat bize.
Yarram neden report atıp da suçu kendi üstüme çekeyim?
Spikes, Spikes şu da olabilir mi?
Mal değil
Ya gerizekalı Arda sadece kendini küfürle anlatıyor yani.
Spikes şu da olabilir mi?
Amına kodum mal değil, amına kodum sana, amına kodum, amına kodum, iki tane yalnız bıraktım amına koyayım, iki tane de öldürdü amına koyayım.
Sen yap
Ulan amına
Spikes,
Ya oğlum.
kodum, niye iki tane koyayım amına kodum, ulan yine
Süpersen oraya.
bir şey diyebilir miyim?
öldürdün amına koyayım.
Oğlum.
Hani böylesin Arda, bir sik anlamıyorum dediğinde.
Anlamana gerek yok zaten.
Konuşabilir miyim?
Amına koyayım.
Ben Bekir abiyle yalnızdım, kaç kere yalnız kaldım, orada öldürsem öldürürdüm.
Ya oğlum böyle Bekir abi yanına çekmenin alakası yok.
Bekir abi değil. Ben Arda. Evet,
Adam diyor ki ben diyor laboratuvarda ikimiz diyor. Muti ile şey Ninja ikimiz oradaydık. E amına koyayım.
evet biz laboratuvardaydık.
Evet.
Ben de Bekir abiyle admin odasındaydım, bunu ne yapacağız?
Bok admin odasının orada öldürüp de admin odasına gelmiş sonradan.
Bekir abi biz neredeydik abi emergency'ye basınca?
Bekir abi sonradan gelmedi. O hemen emergency'nin üstünde öldürdü İslam abi.
Ben şeydeydim.
Emergency'nin üstünde öldürdüysem niye emergency'ye basıyorsun? Geri zekalı, iki adımlık yol gidip
Oo, çok konuşuyorsun.
Diyesim gelmedi oraya. Ne yapacaksın?
reportlasaydın o zaman.
Çok konuşuyorsun.
Spikes.
He?
Şu olabilir. Bekir abi pardon, sen konuş, seni dinliyoruz abi. Buyur.
Ya ya konuşun, benlik sıkıntı yok.
Ondan.
Benlik bir şey yok.
Ha, ben şey düşünüyorum abi. Sabahtan beri Arda İslam'ın peşinde. İslam en son bağırdı ya. İslam'a güven verdi. İslam'ın bağırmasını bekledi. Ondan sonra İslam'ı sikti. Hem de çatır çutur sikti.
Muti sana bir şey diyeyim mi? Bak kulaksız Cahit'in oğlusun. Babam da kulak
Kulaksız Cahit sikmiyor bana.
Muti, bir de şöyle bir şey var.
beyin yok.
İslam abi reportlandığında şüpheleneceğimiz için emergency'ye de basmış olabilir dediğini
Ben size bir şey
Ananı,
destekliyorum.
diyeyim mi? O zaman size şöyle bir şey söyleyeyim.
ananı sikeyim Spikes. Sen mükemmel bir detaysın.
Ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Taşşakların Arda'yı böyle bu.
Bak ben bir şey diyeyim mi?
Açık açık söylüyorum. Şu an oyunu bıraktım. Yarrağımda kafa var, mutide yok. Net yani bu küfür değil.
Ya bak hala küfür ediyor. Azime kafanı sikeyim Arda.
Böyle bir şey yapalım o zaman, tamam mı?
Bari şüphelenmemek için daha farklı bir şeyler yapsaydın.
Bir dakika. Bir dakika.
Bari emergency'ye falan
Tamam mı?
Abi şöyle bir
basmasaydın oğlum.
Ben kendimi ortaya koyacağım.
info var. Bak hala o Ege'nin öldürdüğü infoda Spike de içerideydi amına koyayım.
Spikes'ı asın.
Ben Arda'ya astım.
Spikes değilse gelin beni öldürün. Direkt emergency'ye basın.
Amına kodum oğlum.
Spikes değilse gelin beni öldürün.
Ben de Arda'ya astım.
Beyniniz varsa amımı yurdumu siksinler.
Abi.
Bekir abi hariç.
Berabere bitti.
Ananı sikeyim ya Spike Arda.
Spikes. Arda değil ya. Arda güzel konuşuyor orada. Niye inanmadığını anlamadım. Ya oğlum şu öksürdüm ya. Boğaz tellerimi sikti attı. Ne bunu kapadı. Arda değil, Arda değil. Ya Ninja.
Evet, Alper bastı.
Allah'ım ya sabır ya.
Buyur.
Nice salağa niye bastın anlatır mısın?
Ne diyeceksin? Ben imposterım diyecek şimdi.
Şey Bekir abi de Spice basacaktı işte. Dedin ya.
He görmedim.
Basmayacaktım.
Ben
Şimdi bir
Neyse ben şunu söyleyeyim.
Abi bir şey diyeceğim.
şey diyeceğim. Şimdi Arda
Evet abi.
Biz hiç birini astık mı? Bir dakika ben unuttum da.
tek tek anlat. Ben daha demin anlamadım. Bir de şöyle bir şey var.
Bir tane imposter'ı astık evet.
Şu info bak
Şöyle anlatayım sana.
bir susun Bekir abi konuş.
şu info var bak bir de. Biz İslam, ben, Giralda ve Spikes de vardı orada.
Ha? Evet.
Hı hı.
Orada ben ölüyü görmedim ama orada bir anda öldü. Emre geldi sonra dediler.
Evet.
Ondan sonra Emre'nin üstüne suçu yıktık. Belki Emre de olmayabilir ya da iki tane şu an impostor var. Şu an daha deminki verdiğin infoyu tekrar dinlemek istiyorum.
Ninja ile Spikes.
Evet.
Söylüyorum sana abi.
Orada da Spikes de vardı.
Evet, ortadaki admin odası var ya.
Evet. Evet, Spikes'la zaten karşılaştıydım ben.
Tam üstündeyiz.
Nasıl Spikes yoktu.
Ben Rammus Fitri evet sabahtan beri kovalıyorum, tamam mı?
Evet.
Kovalamamın sebebi bununla aynı giyindim.
Evet. Tamam.
Bir şeyler yaparız. Ama ne anlasın bu şeyden, eğlenceden.
Okey.
Ondan sonra bu bana dedi ki maymun musun? Ben de buna alındım biliyor musun? İçerledim. Siktir olup gittim hemen admin odasına aşağıya.
Peki bize ne bunu içerlemeden yarram?
Ve maymunsun dedin, kestin galiba değil mi?
Evet.
İntikam aldın değil mi direkt?
Şimdi amına koydum.
Ya içeride kestiysen.
Bak bir sus da anlatayım.
Direkt intikam. Direkt
Sus da anlatayım.
Evet.
intikam.
Evet.
Sus da anlatayım. Embesil herif. Hemen admin odasının üstünde, tamam mı?
Görüşürüz canım, iyi geceler, bay
İslam böyle deyince elektrikler açıldığı gibi ben aşağı indim. İndim öyle kim ölmüş kim kalmış diye.
Okey.
Onu açtığım gibi kırmızı ölmüş. Rengini biliyorum. Bir baktım İslam abi Spikes'in yanına gidiyordu. Dip dibelerdi. Dedim amına koyayım yani saniyeler içinde öldüyse kim öldürmüş olabilir?
O.
Peki Arda senin bu dediğini destekleyecek kimse yok amına koyayım ama benim dediğimi destekleyecek biri var.
bay.
Yok. Ben de o zaman
Şimdi seni astığımızda bak eğer iki tane imposter varsa bitmeyecek yani. Çünkü birinci imposter sensin. Ama eğer iki tane imposter varsa Emre 06 yazdık, seni astığımızda da
<laughs>
Hayır.
oyun bitecek.
Bekir oyun başında info verdi.
Ben de o zaman şöyle diyeyim. İki imposter Carçurt davasında kalmamak için asıl
O. Na.
Direkt Arda yazsın oyun bitecek amına koyayım.
Spikes'i çıkmaz. Hayır.
O kadar diyorum size bak.
Bir şey diyeceğim, bir
Spikes.
Arda'yı as diye koyuyor.
dakika durun bir. Bir dakika beni bir dinleyin be. Orada %50 %50 şans var değil mi Spice'la Emre abinin üzerinde?
Yok.
Öyle dememiş
Evet, evet,
Emre abi geldiği gibi birini
miydi?
evet, evet, evet,
öldü.
Ha evet.
evet.
Spikes'le
Bak bir
Direkt
Emre
dakika orada İslam bir dakika benim elimle orada İslam abi dedi ya ya Spice ya da Emre abi diye.
reportladık sonra.
ikinizsiniz o zaman. Nasıl yani?
İşte ben de orada kaldım.
İkinizden biri bir dakika eğer şu an Emre abi impostor değilse şu anda iki impostor varsa risk alamayız, Spice asmak zorundayız.
O info kaldım yani. Ama şimdi bu Arda'dan...
Ha?
Risk alamayız.
Aa.
Aferin. Aa
Aynen öyle.
Sonra şeyi asarız.
sattı.
Eğer Spikes
Adamını sattı.
O nasıl bir mantık gerizekalı mısın?
Bu nasıl mantık?
Nasıl bir mantık?
Ben anlamadım şu
doğru söylüyor.
Gerizekalı mısın sen?
an.
Bana niye gerizekalı diyorsun?
Doğru söylüyor.
Sattı.
Emre abiyle Spikes.
Arda
Ya
Ne diyor?
kastediyorum, Arda.
Emre abi değilse?
Yo oyun içi mikrofon yok.
Tamam ben de diyorum ki sen çıkmazsan beni aslar zaten.
Tam sen çıkmazsan zaten Arda abi asacağız diyorum.
Emre
Anlamıyor musun?
hiçbir şey demeyeceğim. Direkt random değil.
He yani random öleceğim, anladım abi. Ya iki tane
Şu an
Yo random
imposter
info belli.
ölmeyeceksin.
varsa? Ya iki tane imposter varsa şu an?
%50 şans var zaten.
Muti oylasana Muti.
Abi ben diyorum ben hala Arda'dan şüphe.
Eğer iki tane impostor varsa diye zaten seni asıyoruz.
Sen ne diyorsun abi Bekir abi?
Abi Spice'e versenize.
Arda öldürdü, aşağıda şüphe çekmemek için de emergency'ye bastı amına koyayım.
Güzel. Helal.
Ben hala Arda diyorum.
Güzel güzel.
Hala sen ben de.
Arda niye? Arda niye?
Sen ben de ben de.
Man kafa.
Yarrak gibi İslam abinin etrafında dolaş Arda, kendini göster biraz daha, tamam mı?
Ninja'dan siksen şüphelenmezler. Diğeri Muti diyor ki.
Ya oğlum embesi embesi böyle
Dolaş amına.
Aa bitti.
götümüzden ayrılıyor.
Biraz daha dolaş amına koyayım.
Aklına bak.
Git götünün dibine falan gir.
Ya siktir git. Oğlum bak düzgün konuş ha.
Oğlum bir diğer
Götünü karıştır.
Yarrak.
imposter şimdi. Diğer imposter şimdi.
Götümüzden ayrılmıyor lan. Sana bak amına koyayım.
Emre abi de.
Ciddi misin?
Emre.
Kendini oğlum ben de adam gibi konuş ya.
Bendim.
Kendini
Oğlum
Abi niye
hisseder.
siz
double kill atmadınız?
Abi
ne yaptınız?
Orada double kill almaya çalışacaklar da biri kill aldı, öbürü oldu.
oğlum o yoluna gittim. Hayır abi bak ben double kill falan değil. Ben orada toplanmışsınız dedim oraya bir geleyim. Abi vurdu Emre reporta bastı. Hiç vuramadım bile yani. Daha adam öldüremedim. Bok yoluna gittim.
Kardeş ağlatma beni amına koyayım kardeş.
<laughs>
Bok yoluna gittim oğlum.
Kardeş bak böyle ya. <laughs> İslam birader bak ben değilim ha. Kötü düşen ha.
Beyler yeter yeter bu Amogus yeter.
Oğlum yemin ediyorum var ya.
Haydi öptüm sizleri.
Haydi öptüm seni.
Elinize kolunuza sağlık.
Kendine çok dikkat et bakayım.
Hayırlı günler, hayırlı günler.
Hadi bak elinize çok sağlıklı hadi bakayım.
Hadi hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı.
Elinize sağlık.